Sevgili yükselen yengeçler ve güneş burcu yengeçler, aşk konusunda ve ilişkiler konusunda Ekim ayında iletişim alanınızı çok doğru kullanmanız gerekiyor.
Yengeç.
Aşk hayatınızda açık konuşma, duygu paylaşımı ve dürüstlük önemli bir hale gelecek diyor. Gizlenen duygular açığa çıkabilir, yanlış anlaşmalar çözülebilir. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle daha çok konuşarak ve paylaşarak bağınızı güçlendirebilirsiniz. Bekar yengeçler için ise yakın çevreden eğitim veya sosyal medya aracılığıyla yeni tanışmalar gündeme gelebilir diyor. Kariyer konusunda ise Merkür'ün güçlü etkisi sayesinde yazı, konuşma, medya, ticaret ve iletişim alanlarında büyük fırsatlar yakalayacak yengeç burçları. Tutulmanın da etkileriyle, Eylül ayında yaşanan tutulmanın da etkileriyle Ekim ayında projelerini duyurma, fikirlerini hayata geçirme şansını veriyor gökyüzü onlara. Uranüs ve Plüton ile kurulan üçgen açı bu alanlarda beklenmedik dönüştürücü fırsatları onların önüne getirecek diyor.